Merhabalar, OlumlamaLab kanalına hoş geldiniz. Bugün, başarı, denge ve spiritüel büyümeyi temsil eden 38 sayısının derin anlamlarını keşfedeceğiz. 38, içinde 3'ün yaratıcılık ve kendini ifade etme enerjisini, 8'in ise güç, bolluk ve sonsuzluk mesajını taşır. Bu sayı, hem kişisel hem de spiritüel düzeyde başarı ve dengeyi nasıl bulabileceğinizi anlatır. Aynı zamanda, evrensel enerjilerle uyum içinde olmanın önemini hatırlatır. Eğer hayatınızda maddi ve manevi zenginliği artırmak istiyorsanız, 38 sayısının size rehberlik edebileceği bu yolculukta bize katılın. Numeroloji 38, anlamı, melek numarası ve yaşam yolu üzerindeki etkisi. Numerolojide 38 sayısı, bireyin maddi başarı ve ruhsal büyüme arasında bir denge kurması gerektiğini vurgular. Bu sayı, yaratıcı enerjileri, liderlik yeteneklerini ve içsel rehberliği bir araya getirir. 38 sayısı, bireyin hem dünyasal hedeflerine ulaşmak hem de ruhsal yolculuğunda ilerlemek için ilahi bir rehberlik aldığını gösterir. Melek numarası olarak 38, koruyucu meleklerinizin size sevgi, bolluk ve rehberlik sunduğunu işaret eder. Bu makalede, 38 sayısının numerolojik anlamını, melek numarası olarak taşıdığı mesajları ve bireyin yaşam yolundaki etkilerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. 38 sayısının numerolojik anlamı. Numerolojide 38 sayısı, 3 ve 8 sayılarının enerjilerinden oluşur. Bu iki sayının birleşimi, bireyin hem yaratıcı hem de liderlik yeteneklerini kullanarak başarıya ulaşmasını sağlar. Ayrıca, 38 sayısı 11'e indirgenir, 3 artı 8 eşittir 11, bu da, üstad sayı enerjisini ekleyerek daha yüksek bir spiritüel anlam taşır. 3 sayısının enerjisi. 3 sayısı, yaratıcılık, kendini ifade etme ve sosyal bağlantılarla ilişkilidir. Bu sayı, bireyin yaratıcı enerjilerini ve iletişim yeteneklerini kullanarak hem kendi hayatını hem de çevresindeki insanların hayatını daha anlamlı hale getirmesini teşvik eder. 8 sayısının enerjisi. 8 sayısı, maddi başarı, güç ve liderlik ile ilişkilidir. Bu sayı, bireyin dünyasal hedeflerine ulaşmak için disiplinli bir şekilde çalışmasını ve liderlik yeteneklerini kullanmasını işaret eder. Aynı zamanda 8 sayısı, bireyin bolluk ve refahı hayatına çekme potansiyelini de temsil eder. 38'in 11 sayısına indirgenmesi. 3 ve 8'in toplamı 11'dir, 3 artı 8 eşittir 11. 11 sayısı, üstad sayılar arasında yer alır ve yüksek bir spiritüel anlam taşır. Bu sayı, bireyin içsel rehberliğini dinleyerek ruhsal aydınlanmaya ulaşmasını ve başkalarına ilham vermesini teşvik eder.
Melek numarası olarak 38 sayısı. İlahi rehberlik ve mesajlar. Melek numarası olarak 38, koruyucu meleklerinizin sizinle iletişim kurduğunun ve size destek sunduğunun bir işaretidir. Eğer sık sık 38 sayısını görüyorsanız, bu, meleklerinizin size hem maddi hem de manevi hedeflerinize ulaşmanızda rehberlik ettiğini gösterir. Bu sayı, hayatınıza bolluk ve denge getirirken, aynı zamanda ruhsal yolculuğunuzda ilerlemenizi teşvik eder. Melek numarası 38, bireyin yaratıcı enerjilerini ve liderlik yeteneklerini kullanarak hayatını dengelemesi gerektiğini vurgular. Melekleriniz, sizi doğru yolda olduğunuz ve ilahi koruma altında bulunduğunuz konusunda cesaretlendirmektedir. 38 sayısının ilişkilerdeki anlamı. 38 sayısı, ilişkilerde hem sevgi hem de sorumluluk enerjilerini taşır. Bu sayı, bireyin ilişkilerinde daha fazla denge ve uyum sağlaması gerektiğini işaret eder. Eğer hayatınızda 38 sayısı sık sık karşınıza çıkıyorsa, bu, ilişkilerinizde hem liderlik hem de sevgi dolu bir yaklaşım benimsemeniz gerektiğini gösterir. 38 sayısı, bireyin ilişkilerinde daha fazla açık iletişim ve duygusal denge sağlamasını teşvik eder. Bu sayı, aynı zamanda bireyin partneriyle birlikte maddi ve manevi hedefler üzerinde çalışmasını önerir. Kariyer ve 38 sayısının anlamı. Kariyer açısından 38 sayısı, bireyin yaratıcı ve liderlik yeteneklerini kullanarak büyük başarılara ulaşabileceğini işaret eder. Bu sayı, bireyin kariyerinde hem maddi kazanç hem de manevi tatmin sağlayabilecek fırsatlarla karşılaşabileceğini gösterir. 38 sayısı, disiplinli çalışmanın ve yenilikçi düşünmenin önemini vurgular. Eğer 38 sayısını sık sık görüyorsanız, bu, kariyerinizde önemli bir dönüm noktasında olduğunuzu ve bu süreçte ilahi rehberlik aldığınızı gösterir. Bu sayı, bireyin kariyer yolunda hem içsel rehberliğine güvenmesi hem de yaratıcı çözümler bulması gerektiğini hatırlatır. 38 sayısının ruhsal anlamı. Ruhsal anlamda 38 sayısı, bireyin içsel bilgelik ve sezgilerini kullanarak ruhsal yolculuğunda ilerlemesi gerektiğini ifade eder. Bu sayı, bireyin sadece maddi dünyaya odaklanmak yerine, ruhsal gelişimini de ön planda tutması gerektiğini vurgular. 38 sayısı, bireyin hem yaratıcı hem de liderlik enerjilerini ruhsal büyümesine entegre etmesini teşvik eder. Meditasyon, olumlamalar ve sezgisel çalışmalar, bireyin 38 sayısının enerjilerini daha iyi anlamasına yardımcı olabilir.
Bu süreçte, bireyin ilahi rehberlik doğrultusunda hareket etmesi ve ruhsal yolculuğunda daha derin bir anlayış geliştirmesi önemlidir. 38 sayısının hayatınızdaki rolü. Numerolojide 38 sayısı, bireyin maddi başarı ve ruhsal büyüme arasında bir denge kurarak hayatında denge ve mutluluk elde etmesini temsil eder. Eğer hayatınızda sık sık 38 sayısı karşınıza çıkıyorsa, bu, ilahi rehberliğinizi dinlemeniz ve yaşam yolunuzda dengeli bir şekilde ilerlemeniz gerektiğini gösterir. 38 sayısı, bireyin hem yaratıcı hem de liderlik potansiyelini kullanarak hayatını daha anlamlı ve başarılı hale getirmesini teşvik eder. Bu güçlü sayı, hayatınıza bolluk, ilham ve denge enerjileri getirir. Melekleriniz, bu süreçte size rehberlik etmek ve sizi desteklemek için yanınızdadır. Bu videoda, 38 sayısının başarı, denge ve bolluk enerjilerini inceledik. 38, hem hayallerinizi gerçekleştirme yolunda size güç verir, hem de spiritüel bağlantılarınızı derinleştirmenizi teşvik eder. Bu sayının enerjisini hayatınıza davet ederek, yaşam yolculuğunuzda daha dengeli ve güçlü adımlar atabilirsiniz. Eğer bu içerik sizin için ilham verici ise, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirim zilini açarak yeni videolardan anında haberdar olabilir, katıl, aboneliği ile kanalımıza destek verebilir ve özel içeriklere erişim sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda, anlamı ve enerjisiyle ilham veren 39 sayısını birlikte keşfedeceğiz. Olumlamalab'dan sevgiler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.